Makete arkadan baktığımızda görülen yapıları sayacağız şimdi. Burada seksen numarayla numaralandırılmış yapı tractus opticus. Burada chiasma opticumu ve nervus opticus'u görüyoruz. Burada sinus cavernosus içinde içinden geçen arteria carotis interna görülüyor. Daha sonra burada nervus trochlearis, nervus oculomotorius, nervus abducens görülüyor. Burada ise nervus trigeminus'un ganglion trigeminalis'i elli dokuz numarayla gösterilmiş. Hemen lateralden baktığımızda burada nervus trigeminus'un e, dalı olan nervus ophthalmicus görülüyor. Daha sonra nervus maxillaris ve nervus mandibularis görülüyor. Nervus ophthalmicus'un üç dalı var. Bu üç dalından birincisi burada nervus frontalis görülüyor. Nervus frontalis ikiye ayrılıyor. E, bu, bu dallar nervus supratrochlearis ve nervus supraorbitalis. Nervus supraorbitalis de ikiye ayrılıyor. Ramus medialis ve ramus lateralis olarak. Daha sonra e, nervus ophthalmicus'un diğer bir dalı olan nervus lacrimalis glandula lacrimale'ye gidiyor. Nervus ophthalmicus'un diğer dalına baktığımızda şöyle içini açmamız gerekiyor bunun için. Diğer dalı olan nervus nasociliaris'i görüyoruz. Nasociliaris'in de e, bir dalı olan nervus ethmoidalis posterior. Daha sonra nervus nasociliaris devam ediyor. Nervus ethmoidalis anterior'u veriyor. Bu da nervus infratrochlearis. Nervus ophthalmicus'un dallarını saydık şimdi. Ee, burada bir diğer hemen görünen sinir söyleyeyim. Ner, e, musculus obliquus superior'un üzerinde yer alan nervus trochlearis görülüyor. Ee, daha sonra burada yine bu maketten çıkardığımız rectus lateralis'in üzerinde yer alan burada nervus rectus lateralis'in üzerinde yer alan nervus abducens görülüyor. Burada e, nervus nasociliaris'e baktığımızda buradan ondan çıkan bir diğer dalı görüyoruz. Burada e, nervus ciliaris longiler görülüyor. Burada da yine e, ganglion ciliare görülüyor ve ganglion ciliare'den çıkan nervus ciliaris brevesler görülüyor. Daha sonra burada e, altmış beş numarayla gösterilen yapı ise nervus oculomotorius.